Bir gün Hazreti İsa Aleyhisselam bir kabristanın yanından geçerken bir mezara sesleniyor. Ve Allah'ın izniyle o kabirdeki kişi diriliyor. Hazreti İsa Aleyhisselam o dirilen kimseye soruyor. Diyor ki sen kimdin? Bu adam diyor ki ey Allah'ın peygamberi, ben dünya hayatındayken hamaldım. İnsanların yükünü taşıyarak geçimimi sağlardım. Fakat bir gün bir adamın odunlarını taşıyordum. Odunlarını taşıyorken böyle aldım odunların arasından bir kıymık parçası. Bir kıymık parçasını aldım, böyle dişlerimin arasını karıştırdım. Diyor ki hakikaten öldüğüm günden beri o kıymık parçasının hesabını diyor veremiyorum.
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
Muhterem kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin bizden istemiş olduğu hususlardan bir tanesi de şüphesiz ki kul hakkından sakınmaktır. Ve insanın üzerinde titizlikle durması gereken en önemli konulardan bir tanesidir. Tamam, bizler insan olmamız sebebiyle zaman zaman hatalar yapabiliyoruz. Zaman zaman günahlar işleyebiliyoruz. Rabbimize karşı, altını çiziyorum, Rabbimize karşı işlediğimiz hatalar ve günahlardan sonra tekrardan tevbe edebiliyoruz. Ve bu tevbe karşılığında Allah Azze ve Celle kendisine karşı yapmış olduğumuz hataları ve günahları affedebiliyor. Ama Allah Azze ve Celle kul hakkına müdahale etmiyor değerli kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de insanların bu günahtan dolayı ahirette iflas edeceğini, müflis bir duruma düşeceğini bizlere hadisi şeriflerde bildiriyor. Müslim'de geçen bir hadisi şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, müflis kimdir bilir misiniz? Yani iflas eden kimse kimdir bilir misiniz? Diye sorunca oradakiler Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme diyor ki ya Resulallah, iflas eden kimse, yani müflis olan bir kimse elindeki malını, mülkünü, parasını kaybeden kimsedir diye cevap veriyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki hayır, iflas eden onlar değil. Asıl iflas eden kişiler, asıl müflis olan kişiler ahiret gününe namaz sevabıyla gelir. Oruç sevabıyla gelir. Hac sevabıyla gelir. Zekat sevabıyla gelir. Salih amelleriyle beraber ahiret gününe gelir. Fakat bu kişi dünya hayatındayken birisinin arkasından konuşmuştur. Birisine iftira atmıştır. Birisinin gıybetini yapmıştır. Dedikodusunu yapmıştır. Birisinin malını çalmıştır. Malını gasp etmiştir. Hiçbir şekilde kul hakkına riayet etmemiştir. Yani kısacası kul hakkına girmiştir. Ve bu kul hakkına giren kimse, hakkına girmiş olduğu kimselere hakkını ödemek için, anlaşılıyor mu inşallah? Hakkını ödemek için ne yapar? O namaz sevabını verir.
Salih amellerin sevabını verir. Oruç sevabını verir. Hatta hac sevabını dahi verir. Daha sonra kişide sevap namına hiçbir şey kalmaz ve ödemesi, hakkını ödemesi gereken kişiler daha bitmemiştir. Hala hakkını isteyenler vardır. Kişide salih amel kalmadı, namaz sevabı kalmadı, oruç sevabı kalmadı, hiçbir şekilde sevap kalmadı. O hakları nasıl ödeyecek o zaman? Karşıdakinin günahını üstlenecek. Karşıdakinin günahını boynuna alacak. Ve kişi eli bomboş bir şekilde cehenneme atılacaktır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ha, asıl müflis olan budur buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani kısacası ahiret gününe salih amellerle geliyorsun. Kul hakkına girmiş olduğun kişilerin hakkını ödemek için kendi sevaplarını veriyorsun. Yetmezmiş gibi bir de onların günahını üstleniyorsun. Allah Azze ve Celle bu vahim durumdan bizleri muhafaza eylesin inşallah. Kişi gerekirse şehit dahi olmuş olsa bu durum böyledir. Nesai'de geçen bir hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, bu hadis-i şerifi bizlere Muhammed bin Cahş isimli sahabe-i kiram Efendimiz aktarıyor. Diyor ki bizler bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında oturuyorduk. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birdenbire böyle kafasını yukarı doğru kaldırdı ve elini böyle alnına koydu. Subhanallah, ne kadar da ağır bir hüküm indirildi dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Oradakiler merak ettiler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sordular. Ya Resulallah, seni bu kadar hayretler içerisinde bırakan ağır hüküm nedir? Seni bu kadar hayretler içerisinde bırakan durum nedir? Diye sorunca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu cevabı verdi. Bir kişi Allah yolunda öldürülürse, tekrar diriltilip sonra tekrar öldürülürse, tekrar diriltilip sonra tekrar öldürülse ve bu kişinin üzerinde bir başkasının borcu var ise, bir başkasının hakkı var ise o borcu ödemediği müddetçe asla diyor cennete giremez. Diriltiliyor, tekrar öldürülüyor, diriltiliyor, tekrar Allah yolunda öldürülüyor. 3 defa. Ona rağmen dahi üzerinde bir borç var ise, bir kul hakkı var ise o borcu ödemeden, o hakkı ödemeden diyor o kişi asla cennete giremez. Başka bir hadis-i şerifte yine aynı şekilde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Müslim'de geçen bir hadis-i şerif, şehit olan bir kimsenin kul hakkı dışındaki bütün günahları aff ve mağfiret edilir. Kul hakkı dışında. Biraz önce de söyledim ya, kul hakkını Allah azze ve celle müdahale etmiyor. Hakkına girmiş olduğun kişiyle senin aranda olan bir şey. Şehit dahi olmuş olsan bu durum böyledir. Allah azze ve celle zerre kadar kul hakkına girmekten bizleri muhafaza eylesin. Bakın zerre kadar. Çünkü şöyle bir kıssa anlatılır. Yaşanmış bir hikaye var. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın başından geçmiş bir olay.
Biliyorsunuz ki Hazreti İsa Aleyhisselam'a Allah Azze ve Celle bir mucize ihsan eylemişti. Allah'ın izniyle ölülerin dirilmesine vesile oluyordu. Gum bi iznillah diyordu. Kalk Allah'ın izniyle diyordu. Ölü böyle kabrinden diriliyordu, kalkıyordu böyle. Bir gün Hazreti İsa Aleyhisselam bir kabristanın yanından geçerken bir mezara sesleniyor. Ve Allah'ın izniyle o kabirdeki kişi diriliyor. O kabirdeki kişi canlanıyor. Hazreti İsa Aleyhisselam o dirilen kimseye soruyor. Diyor ki sen kimdin? Bu adam diyor ki ey Allah'ın peygamberi, ben dünya hayatındayken hamaldım. İnsanların yükünü taşırdım. İnsanların yükünü taşıyarak geçimimi sağlardım. Fakat bir gün bir adamın odunlarını taşıyordum. Odunlarını taşıyorken böyle aldım odunların arasından bir kıymık parçası. Bir kıymık parçasını aldım, böyle dişlerimin arasını karıştırdım. Diyor ki hakikaten öldüğüm günden beri o kıymık parçasının hesabını diyor veremiyorum. Ben bunu duyduktan sonra dedim ki Allah bizim yardımcımız olsun. Hakikaten Allah bizim yardımcımız olsun. Allah Azze ve Celle biraz önce de söyledim ya, zerre kadar kul hakkına girmekten bizleri muhafaza eylesin inşallah. Peki kişi kul hakkına girdi. Kul hakkından nasıl kurtuluruz? Kul hakkını nasıl öderiz? Bunun birinci şartı helallik almak. Kul hakkına iki şekilde girilir diye söyleyebiliriz. Yani birincisi mal ile girilen kul hakkı, ikincisi söz ile girilen kul hakkı. Mal ile girilen kul hakkı varsa üzerimizde, hakkına girmiş olduğumuz kişinin yanına gideriz. Ya kardeşim, ya ben bir zamanda bir eksiklik ettim, bir hata ettim, bir hataya düştüm. Kardeşim senin 500 lirana mal olmuştum ben. İki katını al, 1000 liranı veriyorum sana, sen bana hakkını helal et diye helallik istememiz lazımdır. Ya ben bu dünyada gidip şimdi helallik istersem bu adam beni rezil rüsva eder. Ben rezil olurum el alem içerisinde demeyelim. Her ne olursa olsun sonucuna katlanalım. Çünkü vallahi dünyadaki bütün rezillik ahiretteki zerre kadar rezilliğe denk gelemez. Sen bu dünyada rezil ol, rüsva ol, millet içerisinde yerin dibine gir, itibarın kalmasın ama ahirete kul hakkıyla gelme. Ahirete kul hakkıyla gitme. Yoksa orada bir rezil olursan vallahi kurtuluşun çok zor olur. Kılmış olduğun namazlarla ödersin. Tutmuş olduğun oruçlarla ödersin. Gitmiş olduğun haccınla ödersin. Vermiş olduğun sadakanla ödersin. Eğer öyle bir sevabın kalmazsa o karşıdakinin zina günahını alırsın. Adam zina günahı işlemişse. Karşıdakinin yapmış olduğu yalan günahını alırsın. Öyle bir rezillik içerisine düşersin. Ondan dolayı varsa mal ile, para ile, mülk ile hakkına girmiş olduğumuz kimseler, gidelim abicim ya imkanın da yoksa ya ben pişman oldum. Sen büyüklük sende kalsın. Sen bir büyüklük göster. Bana hakkını helal et de helallik iste.
Derse ki bir hafta yanında çalışacaksın, vallahi elini öp başına koy. Elini öp başına koy, bir ay gene çalış yanında. Bu kadar açık ve net söylüyorum. İkincisi, eğer gıybet ile, söz ile, iftira ile böyle bir kimsenin hakkına girmiş isek, gene aynı şekilde gidelim. Diyelim ki kardeşim, ya hakkını helal et. Ben bir eksiklik ettim. Ben bir hata ettim. Büyüklük sende kalsın. Sen büyüklüğünü göster. Bana hakkını helal et diye karşıdakinden helallik isteyelim. Hakkına girmiş olduğumuz kimse vefat etmiş ise ne olacak? Ölmüş adam veyahut ulaşamıyoruz. Hakkına girmiş olduğumuz kimselerin varislerine veririz. Almış olduğumuz para, mal, mülk her neyse. Veyahut varislerini de bulamadık. O adamı hakkında hayır dua ederiz. O adamı hakkında sadakayı cariye yaparız. Cami inşaatı olur, bir Kur'an kursu inşaatı olur. Ya Rabbi ben bu 50 lirayı, bu 100 lirayı her neyse ne kadar girmişsin adamın hakkına? 100 liralık hakkına girmişsin. Ya Rabbi ben bu 100 lirayı bu hakkına girmiş olduğum kardeşimin niyetine veriyorum diye bir caminin yapımına verebilirsin. Bir Kur'an kursunun yapımına verebilirsin. Ve ondan sonra güzel bir nasuh tövbesi yaparsan inşallah diyelim, inşallah bu günahtan kurtulabilirsin. Ama yok, tövbe yok, bir şey yok, helallik yok. Bundan kurtuluşun çok zor yani. Ahirette Allah muhafaza iflas edersin. Senin elinden tutan da olmaz. Elinden tutan da olmaz. Allah Azze ve Celle kul hakkına girmekten bizleri muhafaza eylesin inşallah.